haritamız bizi nereye götürecek? Yolda gitmek için bir taşıta ihtiyacımız var. Bakalım Kent bu kağıda ne yapacak? Bu da ne? Bu bir araba. Hadi binelim. Arabanın benzini bitti. Aa, bakın ne geliyor. Bu bir otobüs. Otobüs bizi dağlara götürüyor. Bay bye! Yumurta adam tek tekerlekli bisiklete biniyor. Aa, düştü. İyi mi acaba? Yumurta adamın yardıma ihtiyacı var. Bakalım Kent bu kez kağıtla ne yapacak? Bu nedir acaba? Bu bir ambulans. Yumurta adamı hastaneye götürecek. Gölün nasıl geçeceğiz peki? Kent yine bize kağıttan bir taşıt yapacak. Bu bir tekne. Hadi binelim. Karşı kıyıya ulaştık. Ama dağın tepesine nasıl çıkacağız? Hadi Kent. Bu sefer bize ne yapacaksın? Bu bir uçak. Uçak bizi tepeye götürecek. Bir mağara. Bakalım ne var içeride. Mağarada hazineler var. Yaşasın! Merhaba. Ben Kent. Bugün harika bir gün, değil mi? Şimdi okula gidiyorum. Peki, okula gitmek için hangi araca binmeliyim? Hmm, bir düşüneyim. Doğru aracı seçmeme yardım eder misiniz? Bir kayık mı yoksa? Hayır, kayıkla gidemem. Helikopter. he hey. Bu çok eğlenceli olurdu. Ama hayır. Helikopterle de gidemem. Rich rich değilim ki. Aa, büyük sarı bir okul servisi. Evet, bu doğru. Düt düt. <laughs> Servisin tekerleri döner döner. Beni okula götürür. Yaşasın. Okul servisiyle okula gidiyorum. Selam. Şimdi nehrin diğer tarafına geçmem lazım. Hangi araçla geçebilirim acaba? Otobüsle mi? Hayır, otobüs suda batar. Peki bir bisiklet? Yo yo olmaz. Peki kayık mı? Evet, bu doğru. Bir kayık. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Merhaba, meyve almak için markete gidiyorum. Markete hangi araçla gidebilirim? Bir traktörle mi? Hmm, hayır, bu çok yavaş. Kayıkla mı? Hayır, bu kez nehirden geçmiyoruz. Bisiklet mi? Yeah! Tring tring. Evet, bu harika bir fikir. Bisiklete binelim ve spor yapalım. Hadi markete. Merhaba. Şimdi de çiftçi McDonald'ın çiftliğindeyim. Peki hangi araçla çiftliği gezebilirim? Kayıkla mı? Hayır. Bisikletle mi? Hiç sanmıyorum. Peki traktör mü? Evet, bu doğru. Traktör çiftlikte kullanılır. Yaşlı McDonald çiftliği iyi ya, ya. o. <laughs> Hoşçakalın. ne yapacaksın Evet taşıtlar kitabı Bu bir araba Kornası da var Bu bir araba Bizi her yere götürür Ben gidiyorum Görüşürüz arkadaşlar Tim ve Kent Çölde bir şey arıyorlar Acaba ne arıyorlar? Çok fazla rüzgar var. Hava çok sıcak. Yumurtayı bulmamız gerekiyor. Buradan gidelim. Bak su. Oraya gidelim. Nereye geldiler? Bu da ne? Bu resimlerde neler var? <laughs> Bu bir bot. B O bir otobüs. O, T, O, B, U, S. Otobüs. Su. S, U. Bot suda gider. Su burada demek ki. Kapı nereye açıldı acaba? The joke Getiriyor. <laughs> Bak yumurta resmi burada da var. <laughs> Peki bu şekiller ne? Kabuğunu geri dönüşüme atalım. Yaşasın. Kare. Kare. Ama bir şey gelmedi. Ta bize geldi. Yaşasın! Bu bir bot. Hadi, bota binip gidelim.